Merhabalar sevgili bilinç ailem ve sevgili ruh parçalarım. Bilgi akışının hızlandığı bir dönemdeyiz. Ee, sizlere çok önemli bilgiler aktaracağım bugün de. Bu anlatacağım bilgileri eğer anlamadıysanız ve önceki bildiklerinizle, öğrendiklerinizle tezat oluşturan bir tarafı olduğunu görüyorsanız, düşünüyorsanız lütfen e, tekrar dinleyin ve onaylama içinse kalbinize danışın. Bunu sizden rica ediyorum öncelikle. Kalpte yalan olmaz. Ezberlediğiniz her şeyi bırakın ve sorgulayın. Beni de, başkasını da, her şeyi, herkesi sorgulayın. Dönüşümünüz için, dönüşümünüz bu şekilde gerçekleşecek ve her birinizin farklı bir dönüşüm ve burada bulunma planı var. Bunun farkında olun. Başlamadan önce hepinizi içten sevgimle ve yaratıcımın inayeti içindeki selamıyla selamlıyorum. Kur'an bir din kitabı değildir. Kur'an kozmik bir rehberdir. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz lütfen izleyin. Çünkü şimdi anlatacaklarım önceki videolarımda anlattıklarımla bağlantılı ve devamı niteliğinde olacak. Kur'an bir din kitabı değildir demiştim. Kur'an ve peygamberler kozmik rehberler olarak gönderildiklerinde dünyada ciddi anlamda kaos, bozgunculuk ve çok daha fazla kötü şey vardı. Ve kozmik rehberler gönderildi. Dualite, yani kurulan Matrix sistemi içinde negatif planın açtığı ağır yaralar ve dünyaya verdiği hasarlar, özellikle D N A'nın ilk olarak yirmi dört olan iplikçik sayısı on ikiye, sonrasında iki, sonrasında ise ikiye düşürülmesiyle insan değiştirilmiş ve köle, köle bir varlık daha böyle mevcut halinden, yaratıcının ilk yarattığı halinden daha düşük bir forma indirgen, indirgenmişti. Yani köleleştirilmişti. Dünyada insanlar arasında bedenli olarak bulunan ve gen çalışması yaparak insan formunu değiştiren kozmik insan elbisesinin özelliğini baskılayan negatif plan daha sonra süreç, daha sonraki süreçte kozmik rehberliklerin, kitapların ve diğer yazıtların değiştirilmesine ve sonraki jenerasyona aktarılmasının engellenmesine karar verdi. Ve bunu da insanların inanması mümkün olan bir şekilde yapmayı uygun gördüler. Aslında çoğaltılan gerçek kozmik kitaplar yakıldı.
Ve yok edildi. Hazreti Osman dönemi olarak anılan dönem bu dönemdir. Bu duruma dair hiçbir iz bırakılmamaya çalışıldı. Sonrasında negatif planın kontrolündeki rahipler yeniden bu kitapları kaleme aldılar. İçeriği tam anlamıyla değiştirmediler. Bunu yapsalar zaten anlaşılacağı için bozdular ve içerikten kopardılar. Bilgilerin yerleri değişti. Fakat unuttukları bir şey vardı. Bu gönderilen kozmik rehber kitaplar ve yazıtlar numerolojik olarak kodlanmıştı. Her şeyi bilen kadiri mutlak ve bir olan yaratıcı zaten bunları biliyordu ve buna göre de önlemini almıştı. Ve sorgulamak kimsenin haddine olmadığı gibi benim de haddime değildir. Sadece kısaca değinip bu konuyu geçiyorum. Dinleri var etmenin amacı insanları kontrol edebilmekti. Bu konuyu anlatan çok iyi bir film vardır. Tanrılar Çıldırmış Olmalı. Bu filmi izlemediyseniz, izlemeyen varsa mutlaka izlemesini öneririm. Zaten kendisi gibi olmayan dev ve form olarak dünyadaki yaratıkları çok farklı olarak gören o dönemin insanlarını din fikrine ikna etmek kolaydı ve dinler ortaya çıkmış oldu ve buradan sonra da bir arada bulunan insanlık ayrıştırıldı. Bugün gördüğümüz devletler, sınırlar, ülkeler, politik sistemler ve her türlü ayrıştırma o dönemlerden başlamıştı ve planlanmıştı ve gittikçe alan genişletildi zamanla. Ayrışmanın ilk zamanlar dinlerin tek başına yeterli olmayacağını gördükleri için bu ayrışma planını gerçekleştirdiler. Kur'an'da bahsedilen İsrailliler Siriusların bir bölümüydü. Dünyayı onlar kontrol ediyordu. Sirius dediğimiz Kur'an'da bahsedilen Şira yıldız sistemi sistemiydi. Yani bu Şira yıldız sistemindeki Şira yıldız sistemi olarak bahsedilen Kur'an'daki bölüm Sirius sistemini, Sirius yıldız sistemini, Sirius'ları anlatıyordu. Sirius yıldız sistemini tek bir gezegen ve sistem gibi düşünmeyin lütfen. Dünyada nasıl ülkeler varsa orada Sirius sistemine bağlı çok farklı yapılar ve sistemler bulunmaktaydı. Hatta Kur'an'da geçen Şira yıldızının Rabbi de Allah'tır der bir ayette. İşte bunun için bunun içindir. Dünyayı kontrol eden yapı ve bu Sirius sisteminin bir bölümünde o dönemlerde yapılan savaşlar sonucunda dünyaya gelen, yerleşen ve yaratıcının yarattığı sistemle oynayarak kendine uyarlayan, daha sonra bir anlaşma yapılarak kıyameti, yani insanların uyanıp bu yapıyı ve onların düzenini fark ettiği güne kadarki süreci ifade eder. Şu anda öyle bir gündeyiz ki Kur'an'da haram aylardan bahsedilir. Haram aylar kıyamete yakın bir süreci ifade eden bir yılın dokuz, on, on bir ve on ikinci ay, on ikinci ayına karşılık gelir.
Bu aylarda alışveriş yapmayın denir. Yani dünyada bozgunculuk çıkarmayın ve birbirinize karşı yaratıcının size davrandığı gibi davranın der. Yani sevgi dolu, nazik ve anlayışlı olun. Çünkü karmaya yazılan bilgiler bu dönemlerde yeniden gözden geçirilir. Diğer aylara nazaran bu aylarda daha büyük ve sevap olarak kayda geçer. Her şeyin en doğrusunu Kadir-i Mutlak bilir her zaman. İşte bu aylarda iyilik yapın, sevginizi yayın ki titreşiminizi yükseltin. Karmanızı temizleyin ve gerekiyorsa gidip insanlardan özür dileyin. Helallik isteyin ve yeni enerjileri hazırlıklı olun denmektedir. Eğer karma karışık ve bozuk bir karmayla yani yeni enerji akışına karşılarsanız bundan insan elbisesi büyük zarar görecektir. Yani şu anki mevcut e, organik bedenimiz zarar görecektir. Bunu bir bataklığın üzerine daha fazla çerçöp atılması gibi düşünebilirsiniz. Karma dönüşümü ise geçmişe ait olan bir konu. Sizi içinde bulunduğunuz sorunla iten, yaşamanıza sebep olan bu sorunları ya da herhangi bir sorunun, sor, yaşamınızda sıkıntı çektiğiniz bir soruna neden olan olay ya da konu, kişi her neyse geçmişinize dönüp orada çözmeniz gerekecek. Bugün olan her şey geçmişte olan bir şeylerin yansıması olabiliyor çünkü. O yüzden bu aylarda arınmak çok ama çok önemli. İnsan Kur'an'da bir bitkiye benzetilmiştir metaforik olarak ve daima gelişim ve büyüme içindedir. Çünkü insan tek başına insan elbisesi olarak sadece bir varlıktır. Ama insan elbisesini değerli kılan içinde yaratıcının varlığının bulunduğu D N A yapısıdır. Bu, bu, bu bilgiyi tekrarlıyorum. İnsan Kur'an'da bir bitkiye benzetilmiştir metaforik olarak ve daima gelişim ve büyüme içindedir. Çünkü insan tek başına insan elbisesi olarak sadece bir varlıktır ama insan elbisesini değerli kılan içinde yaratıcının varlığı bulunduğu D N A yapısıdır. İşte sonunda yaratıcınıza ulaşacaksınız derken anlatılan budur. Hücreler yenilenir, yaşarken diriliş olur, D N A sarmalları harekete geçtiğinde her şey ama her şey ama her şey değişir. Enerji yapısı insanla birlikte dünyanın da değişmeye başlar. Eğer karmanızı temizlemeyi başarırsanız bu geçiş sorunsuz, Eğer karmanızı temizlerseniz e, bu geçiş sorunsuz olacaktır. Ve daha az sarsıcı, zararsız bir deneyim olacaktır. Diğer türlü ise bunun için pek bir şey söylemem mümkün değil. Zaten etrafımızda nelerin olacağını hep beraber göreceğiz. Tanıklık edeceğiz yaşadığımız süre boyunca. Dünya kelimesi aslında bir gezegen yapısı değildir. Numerolojik olarak bir anlamı vardır. Kelime olarak da D N A'yı ifade etmektedir. Dünya bu yüzden sürekli gelişir ve her zerresinde yaratıcı vardır. Demem o ki inanılmaz bir süreçteyiz. Ne olursa olsun temiz kalın. Arının, temizlenin. Sevgiyi, iyiliği, güzellikten yana olmayı elden bırakmayın. Hayvanlara karşı nazik olun. Haksız gördüğünüz, haksızlık gördüğünüzde karşısında olun. Haksızlığa göz yummayın. Daima güzel niyetlerde bulunun. Özellikle dünyanın gelişimi ve insanlık için. Tanrısal genin adı Türk'tür. Yani Türk genidir. Ama bu ülke olarak Türkiye'de değil ya da Türklükle ilgili değildir. Genin adı Türk genidir. Yanlış anlaşılmıştır her zaman bu durum. Yıllar boyunca. Türkler diğer ırklardan ya da ülke insanlarından üstün olduğu, üstün olduğunu iddia etmişler ve büyük yanılgı içine girmiştir. Türk geni Türk insanında vardır. Alman'da da vardır. İngiliz'de de, Bosnalı'da da. Fark etmez. Genin adıdır bu. Düzeltmeyi yapmak önemlidir. Bu gene sahip olanlar uyanış sürecinde görevinin farkında olacak ve gerekeni yapacaklardır. Her birinin varlığına şükürler olsun. Bu sözlerimden anlaşılmasın ki Türkler değersizdir. Aksine Türkiye hem bulunduğu yer itibariyle hem de tarihsel önemi itibariyle çok önemlidir ve değerlidir. Çünkü her şey burada başladı. Dünya burada başladı. Bu topraklarda filizlendi her şey ve devam ediyor. Bu topraklar korunma altında bu yüzden. Bunu da fark edelim lütfen. Yüce ve asil bir bilinç parçamız ve ruh varlığı olan ulu önderimiz, atamız, Atatürk'ümüz, damarlarımdaki kudret asil kanda mevcuttur derken bu Türklük geninden bahsetmektedir. Spesifik olarak Türkiye'den ve Türk halkından değil. Bir gene atıfta bulunmaktadır. Ama her zaman yıllar boyunca yanlış anlaşılan bir durum ola gelmiştir bu. Hepimiz zorlu bir süreç, hepimiz için zorlu bir süreç olacağından bu süreç Birbirimize sımsıkı sarılmalıyız. Biliyorsunuz ki var olan her şeyde yaratıcının varlığı ve onun atomik ve atom altı parçaları bulunuyor. Kullandığınız eşyalara bile nazik davranın. Lütfen bunu sizden rica ediyorum. Bir eşya gözüyle bakmayın. Sizin yansımanız olduğu gerçeğiyle yaklaşın ki dünyadaki her şey yansıma ta- yasasına tabidir. Bunu unutmayın. Her şey birbirinin yansımasıdır. Sizin yaptığınız her eylem bir yansıma prensibine bağlıdır. Her şeyi sorgulayın. Her bilgiyi doğrudur diye kabul etmeyin. Olabildiğince bilincinizi genişletmeye çalışın. Burada çok önemli bir şey var. Odak ve farkındalık. Bir şeyi yaparken sanki o şeyin içindeymiş, oymuşsunuz gibi dikkat kesilin ve fark etmeye çalışın. Tüm sesi, konuşmaları, gördüğünüz herhangi bir şeyi fark edin. Bu size çok şey katacaktır, inanın. Kalbinizden asla ayrılmayın ve daima şunu tekrarlayın. Kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlar ve normal zamanlarda. Kalbim ve ruhum ve sonsuz olan yaratıcım, biz biriz. Ruhum sevgiden ayrılma. Kalbim varlığıma rehberlik et diye niyet edebilirsiniz. Bu niyetin gücü çok fazladır. Çok güçlü bir niyettir. Sonunda kazanacağız. Unutmayın, her şey gelip geçici. Asıl olan sevgi. Sözlerimi bitirirken şunları söyleyeceğim. Neye inanırsanız kendi hayatınızda da, kolektif bilinçte de, dünyada da onu var edersiniz. Savaşın olacağına inanırsanız savaş enerjisini büyütürsünüz, beslersiniz ve sonunda savaş olur. Ama dünyanın sevgiyle dönüşeceğine ve gelişeceğine inanırsanız her türlü ayrımın, kaosun, şiddetin ortadan kalkacağına, herkesin birbirine sevgiyle sarılacağına, kenetleneceğine inanırsanız o olmaya başlar sizin hayatınızda ve dünyadaki kolektif bilinçte dönüşmeye başlar. Kolektif bilinç inancınızın toplamıdır çünkü. Ne siz dünyadan bağımsızsınız ne de dünya ve kolektif bilinç sizden bağımsız. Bunu sakın unutmayın. Zincirin halkası gibiyiz. Bunun da farkında olalım artık. Dünyada her zaman savaşlar vardı. Her zaman depremler oldu. Çünkü insanlar her zaman bunun olacağına inandılar ve oldu. Hasta olacağınıza inanırsanız hasta olursunuz. Hasta olmayacağınıza inanırsanız hasta olmazsınız. Hastalık bilinci kolektif bilinçten silinmeye başladığında hastalık gerçeklik olarak artık ortadan kalkar. Bu böyledir. Her zaman da böyle olmuştur. Şu anda İlaç sisteminin tekel, ilaç sisteminin şirketlerin tek elinde bir dünyada yaşıyoruz. Ama bu geçecek, değişecek. Düşündüklerinize çok dikkat edin. Ne düşündüğünüzün farkında olun. İçinizdeki şeytana fırsat vermeyin. O her zaman fırsat kollar. Unutmayın. Kontrol her zaman sizinledir. Farkında olun sadece. Her şey birbirimizi etkiliyor. Foton kuşağında olduğumuz için foton enerjileri çok güçlü. Ener, bu enerjileri hissettiğinizde korkmayın bedeninizde. Vücudunuz yenilenmeye başlıyor. Kulak çınlamaları, deprem oluyor hissi, yer kayıyormuş hissi, sırtınızdaki karıncalanmalar, bedeninizdeki karıncalanmalar, şiddetli baş ağrıları, bunlar normal durumlar. Bu bir süreç ve geçecek. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ve bu bilginin bir anda ortaya çıkmasına sebep olan izlediğim bir video sonucunda bu video ortaya çıktı. Zaten e, bazı bilgilere vakıftım fakat e, bu bilgilerin derlenip toplanıp bir anda beni yazmaya iten Aylia'ya, e, Meltem Kılıç'a ve Sevim Şeker'e de buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum her birine. E, burada herkes birbiri için var. Hepimiz birimiz için, hepimiz birbirimiz için varız. Ve dediğim gibi birbirimizden bağımsız değiliz. Burada olan hepimizi etkiliyor. Ve bilgi de aynı şekilde. Bilgi evrensel bir konu ve yayılıp genişledikçe, hepimiz bilgi sahibi oldukça uyanış süreci daha hızlı olacak. Tüm ruh parçalarıma, tüm bilinç parçalarıma varlığına şükürler olsun. Teşekkür ediyorum her birisi için. Selam ve sevgilerimi iletiyorum.